Evet, herkese iyi akşamlar. Şu an Ali Teacher bilgisayarın başında bize renkleri öğretecek. Evet Ali Teacher, sendeyiz.
Ya şunu yaptım.
Dinle bakalım neymiş?
Buldum ben.
Ama dinle bebeğim.
Ne olduğunu buldum. Kırmızı buldum.
Tamam. Kırmızının İngilizcesi ne?
Red.
Red.
Koydum bakın bir daha.
Okay. Okay. Red. And listen again. The second one.
Bunu yapmıştık. Onda on almıştım. Değil mi?
Yes. Which color? Hangi renk?
Bir çıkalı sarı.
Sarının İngilizcesi ne?
Yellow.
Okay, yellow.
White. Beyaz.
White. White ne demek?
Beyaz.
Good.
Orange.
Orange.
Turuncu.
Okay.
Bitti. Bu bölüm bitti.
Blue.
Blue mavi.
Okay.
Alta indim.
Yes.
Bu sonuncusu.
And we are in the second part.
Biz bunu yapmıştık. Değil mi?
Yes. Which color is it, Ali?
Biz bunu onda on.
Green?
Green yaptık, yeşil. Onda on yapmıştım değil mi?
Okay, yes.
Onda on yaptım.
Which color?
Onda on yaptım. Ben de bir daha onda on yaptım.
Which color, Ali?
Pink.
Pink.
Pembe.
Yes. Listen.
Black.
Black.
Black. Siyah. Değil mi?
Yes. You are perfect, Ali.
Ne? Dur, duyamadım.
Gray.
Gray.
Which color is it gray in Turkish?
Gri. Gri. Değil mi?
Good. Yes.
Purple. Mor değil mi anne?
Yes, more. Purple.
Ay dur, yanlış yapamadım. Son bir tane kaldı. Onu da yapacağım. Bitti. Kahverengi.
Ama dinle önce, listen.
Kahverengi.
First listen.
Brown. Onda